Yumurtalı erişte ya da sade erişte de olabilir. Yassı e, spagetti denilen linguine de olabilir. Güzelce yağda kavuruyoruz. İyice kavurduğumuz eriştenin üzerine üstünü kapatacak kadar kaynar su ekliyoruz. Erişteler birazcık tombullaşınca, yani suyunu çekmeye başlayınca son beş dakika diyeyim size. Hazır mantar çorbasını döküyorsunuz kaynayan suyun makarnanın üzerine. Güzelce karıştıralım. Suya az ya da fazla gelebilir. Onu denetleyelim. Kaynar su ilave edelim lütfen. Pişmiş aşa soğuk su katılmaz. Çok güzel karıştırmak gerekiyor topaklanmaması için. Artık elinizi üstünden hiç ayırmayın. Çünkü yapışar tencereye. Tuzunu, taze çekilmiş karabiberini, ben biraz e, alaca biber de kullanıyorum. Karıştırdınız. Kremalı mantar sosuyla eriştemiz hazır. Afiyet olsun.